Elektrikli araç devri başladı. Bir gün herkes elektrikli araba kullanacak.
TOGG hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
TOGG iyi görünüyor ama bana çok politik geliyor. Arkadaşlarım Serkut Aycan ve Ilıksu bir tane aldı ve çok memnunlar. Belki ben de alırım, kim bilir.
Sizce TOGG arabamız nasıl?
B M W'yi severim.
Ben sadece Mercedes ve Audi kullanıyorum.
TOGG varken başka marka olmamalı. Bu arabayı anlatan Okan Tuzcuoğlu'nu dinleyin.
Evet, selam arkadaşlar. Bir süredir görüşemiyorduk yine. Biraz muhabbet edelim. Neler geçirdik, neler oldu, neler bitti. Bu süre zarfında hem TOGG'un şu an güncel halini, bana gelen yorumlar, sosyal medyadan gelen mesajlardan biraz bahsedeceğim. Bunları yorumlayacağım. Bir de bu arada yapay zeka ile TOGG ile ilgili bir sürü röportaj yaptım. Şu ara gündemimizde biliyorsunuz işte sosyal medya mecralarında yapay zeka ile yapılmış röportajlar kaynıyor. Ben biraz birçok daha farklı uygulamalarda kullanarak TOGG'un yeni kasasını tasarlattım. Sonrasında biraz röportaj yaptırdım, Türkçe, İngilizce falan. Hem de onları biraz birlikte konuşacağız, inceleyeceğiz. Videoma hoş geldiniz. Şuradan direkt başlayacağım. Kerim Doğan isimli bir arkadaşım sorular sormuş. TOGG almayı düşünüyorum. Size denk geldim. Bir haftada gece gündüz her fırsatta videolarınızı izliyorum. Yani TOGG kullanıp satıp tekrar almak nasıl bir şey? Böyle faizsiz kredi, ikinci el olanağı gibi gibi herkesin kafasında bin bir türlü soru var bu aracı almak için. Evet, ben bunu sattım. İkinci defa yine aldım. Yine söylüyorum. Ve bugünlerde o kadar çok soru geliyor ki yakın çevremden veya tanıdığım insanlardan veya internet mecralarından. Ben şunu net söylüyorum. Yani ben bir milyon altı yüz elli bin liraya almıştım ilk aldığım TOGG'u. bir milyon iki yüz doksan bin lira fullü lansmandayken açıklandığında bir milyon altı yüz elli bin lira zam yapıp verdiler. Bak, zam yapıp verdiler. Çünkü bin altı yüz sıram ama. Neyse, o kısmı geçiyorum. Birçok videomda bu konuda varyansınımı yaptım, sistemlerimi yaptım ama kime yapıyoruz? Biz bize konuşuyoruz yani bu konuda. Elime tabii ki bir şey geçmedi. Satarken de dostum bu problemler beni çok yordu. E işte arabanın çok arızası çıkmaya başladı son zaman. O B S ünitesi değişti iki defa. Tabii bunun faturası çıktı, kesiliyor. Bir de git gel günün ölüyor, yoruluyorsun. Psikolojin bozuluyor. Arabadan acayip acayip bir antikunti sesler geliyordu bazen. Ya ben bu problemlerinden biraz sıkıldım. Arabadan da genel olarak bunlardan dolayı soğumuştum. Yani on dört ay bindiğim için sattım. Satarken de şöyle, ben full zarar ettim. O arabanın dört yüz bin lira rahat zararım var. Ben araca kredi kullanmıştım altı yüz bin lira. İşte kredi için malum banka hayat sigortası kesiyor, kredi masrafı alıyor falan. Tabii altı yüz bin lira kredinin elli bin lirası bunlara gitmişti. beş yüz elli bin lira kredi kullandım. on dört ay yirmi beş bin lira gibi bir taksit ödedim. bir milyon yüz elli bin gibi bir para verdim. Ya sattığımda da kredi ne kalmıştı? Krediyi kapatacağım zaman dört yüz bin gibi bir şey vardı. O zaman bir hesap yaptık. Ben arabayı bir milyon iki yüz otuz bin liraya sattım ama kredisiyle birlikte, altını çiziyorum. Yani o kredisini, faizlerini ödenmişti zaten. O yüzden yazık olmasın dedim. Ben arabayı işte Şu hesap düşünelim. bir milyon altı yüz bin liraya sattım. Arabayı da ama bir milyon dokuz yüz bin aldım gibi düşünebiliriz. Arada paranın değer kaybı, ekstra harcadığım masrafları falan saymıyorum. Benim üç yüz seksen lira gibi bir zarar hesaplamış. Şimdi önemli olan benim yaptığım değil. Açıkçası e, o an aklıma öyle bir şey geldi. Bir de sattım, arkadaşım da hani o da hevesliydi. E, ben bir şekilde verdim. Bitti. Başka arabalara geçerim falan diye düşünürken asıl önemli etken burada. İşte malum araba bir milyon dokuz yüz yirmi bin lira oldu. Şu an bin dokuz yüz otuz. TOGG'un marketinginde kesinlikle problem var. İyi yapamıyorlar bu işi. Kesinlikle iyi yapamıyorlar. Yani sürekli zam yapmak istiyor. Zaten çok erken yapılan zamlardı ama yani piyasadaki akranlarına bakınca ucuz kaldı şu anda ama tabii gönül ister ki daha ucuz olsun. Biliyorsunuz TOGG on senelik bir plan, on senelik bir proje ve Ö T V'sini, K D V'sini firma TOGG'un kesesine kar haznesi olarak iade ediyor. Yani TOGG'dan ne gelir vergisi alınıyor, ne ekstra vergi alınıyor. Alınan Ö T V'yi, K D V'yi de hazineden tekrar ödeniyor TOGG firmasına. Bu güzel bir şey. Yani ben arabadan memnunum. Zaten arabayla ilgili şu an itibariyle yani kasası, boyutları, elektrikli olmasıyla falan hiçbir sorunum yok ama arabada sorunlar hala devam ediyor yani. Bu bir gerçek. Dün ekranım gelmedi. İşte yüz tanımam her zaman çalışmayabiliyor. Bundan önceki videomda gördünüz, uzun yolda sağa çekip reset attım. Ekran gelmiyor, misafirde açıyorum, profile girme, giriyorum tekrar. İşte bir iki trim sesi duymaya başladım. Arabam şu an iki bin kilometreye geldi. Arabada bazı problemler hala devam ediyor ama işte bir milyon dokuz yüz otuz bin liraya aldım. Sıfır bir araç. <laughs> TOGG'un virüs gibi bir şey yani. Böyle bir bulaştın mı çıkmıyor. Onun konfor, rahatlığı güzel. Yani teraziye koyduğun zaman yani iyi yanları ağır basıyor. Hep söylüyorum. Ben o yüzden aldım. Bir de tabii ki kredi imkanları da olduğu için aldık. Allah ödeme kolaylığı versin. Krediyle devam edeceğiz. E, sosyal medyada Furkan isimli arkadaşı sorduğu soruya da geleceğim. Daha şimdi az önce sormuş. YouTube'daki TOGG videonuzu izliyordum. Daha önce bir tane satmışsınız. Sizi rahatsız etmeyecekse satma sebebiniz ve alış satış fiyat farkı diğer motorlu araçlar ile kıyasladığınızda ne yorum yaparsınız? Şimdi benim bir aracım daha var, içten yanmalı. Açıkçası elektrikli arabanın verdiği keyfi ben onlardan alamıyorum. Yani neye binersen bin. Yani geçmişte hep güçlü arabalara kullanma imkanım oldu. Yani neye binersen bin, elektrikli arabanın tork olayı muazzam çalışıyor. Yani bu kıyaslama kendi tecrübemle söylüyorum ama tabii elektrikli arabanın hızlanması, işte ne bileyim sessizliği benim çok hoşuma gidiyor. Ama uzun yolda eziyet yani. Uzun yolda altı yüz beş yüz altı yüz kilometre menzilli bir aracı hızlı kullansan gideceğin üç yüz kilometre yani yüzde ellisini unut. E normal dostum içten yanmalılarda da böyle değil midir yani? Hatta yüzü geçme, yakacağın dört beş litre yakıt ama şehir içine gelirsin on litreye çıkarsın yani. Yıllardır bu iş böyleydi. E tabi onların deposu elli beş altmış litre olduğu için uzun yolda hani araba yedi yüz sekiz yüz kilometre giden bir araba şehir içine geldi mi dört yüz elli beş yüze düşerdi ki benim geçmişte Audi T T'm vardı, şehir içi dört yüz yirmi kilometre falan yapabiliyordu. Ama uzun yolda yedi yüz elli yapabiliyordum yani. Neyse en son iki sıfır turbo F S I motoru çok severim diyormuşum. Orada pil bitmiş. Değiştirdik. Yani servis yazılım problemleri dışında alış satış değer kaybı aklına takılan konular demiş.
Arkadaş. Bu senin gibi birçok kişinin aklına takılan bir soru. Şimdi dostum, değer kaybı maalesef var. Bir dönem yaşadık biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Aldığımız arabayı aynı gün, hatta liste fiyatından da pahalıya satılıyordu serviste araçlar. Hatta servis o arabayı o kişiye sattı diye parasını verip servise minnet ediyordu insanlar. Öyle bir dönem, öyle saçma sapan bir dönem yaşadık. Ya benim birkaç arkadaşım para verip arabaya yazıldı. Telefon açtılar. Ya dediler ki arabanıza işte dört yüz bin T L, atı unutmuyorum. Yani araba da A beşti. dört yüz bin T L kar verdiler. Adama durdu oturduğu yerde dediler ki dört yüz bin lira kar veriyorlar. Satmayı düşünür müsünüz diye. O da tamam diyor. Bir şey diyeyim, elli bin lira kapora vermişti. dört yüz elli bin lira alıp çıktı. elli bin kendi parası, dört yüz bin kar etti. Sipariş verdi arabadan. Öyle saçma sapan bir dönem yaşadık biliyorsunuz dostlar. Böyle acayip bir ortam vardı. Şimdi ortam kalmadı. Haliyle eskisi gibi sıfır aldığın otomobil, hani şey derler ya, kontağı çalış çevirdiğin anda yüz elli bin lira. İşte öyle bir durum var yani. Şu an kontağı çevirdiğin anda, o starta basıp tekerin asfalta değdiği anda yüz elli bin lira. Ama tabii bilemiyoruz, bu araçlara zam gelir. Arz talep meselesi bu. Talep düşerse fiyatlar da geri düşer. Yani talep yükselirse fiyatlar da doğru orantılı olarak artacaktır. Yani ikinci el fiyat dengesini yapan da bizleriz. Bizlerin de talepleri. TOGG'da acayip bir şekilde dedim ya, keyifli bir yanı var. Yani araba yakışıklı bir araba, kim ne derse desin. Yani arabanın gidişi gelişi konforu güzel. Bir arkadaşımız çok güzel bir mesaj yazmış. Bir videonun altında çok güzel bir yorum yapmış. Biri Tiguan'e biniyor, biri Toyota'ya biniyor. E işte herkesin diyor farklı farklı sorunu var. TOGG'un arka koltukları biraz bana fazla geldi. İşte içi göründüğü kadar geniş değil gibi böyle yorum yapmış. Yani Tiguan'ınki daha yere yakın, arka koltuğun tasarımı diz mesafesini daha rahat bırakıyor. Konforlu oturması daha fazla buldum. Bugün sene başında almış bir arkadaşın aracını inceledim. Hemen yanında başka bir arkadaşın yeni nesil Tiguan'i vardı. TOGG'dan inip Tiguan'a bindim. Gözlemim, TOGG sürücüsü mutsuz. İki kez yolda kalmış. Dostum ben hiç yolda kalmadım. Yani ben önceki arabamda da yolda kalmadım. Yani küçük aküm bitti. O da şarjdayken bitti. O saçma sapan şeyi düzelttiler bence şu anda. İşte aksesuar modunda şarj etmeye başladım ondan sonra. Benim yani park halindeyken bitti küçük aküm. Bu durumda üç defa yaşadım. TOGG sürücüsü mutsuz. İki defa yolda kalmış. Küçük akü değişmiş. Ekranlar gitmiş. Şarj etme sorunu yaşamış falan filan, satmayı düşünüyor. Ya bunu yaşayanlar var. Çünkü TOGG herkese hitap eden bir araba değil. Doğruya doğru. Yani TOGG'un kullanmasını bilmek lazım. Abi TOGG'un kullanma kılavuzu var. Ya ben kendimce bir kullanma kılavuzu keşfettim. Yani e, TOGG'un adabı var. TOGG'un böyle bir davranış stili var. Yani böyle acayip bir araba. Dilinden anlarsan yoluna bakıyorsun. Keyifli bir şekilde kullanabiliyor ama dilini bilmek lazım arabanın. Yani dilini bilmiyorsan TOGG'la anlaşamayabilirsin. Üzmeyeceksin arabayı. Enerji sistem arızası verince D'ye geçirdin mi takmayacaksın o verdiği arızayı. İşte ne bileyim, ekran açılmadı mı çok sorun etmeyeceğim. Misafirde açacaksın geldiği zaman. Acele etmeyeceksin. Sıkıntı yapmayacaksın. Arabaya bağırmayacaksın, kızmayacaksın, atarlanmayacaksın. Yani TOGG'un böyle bir huyu husu var.
Bunu tanımak lazım. Ben tanıştım kendisiyle. İşte ikincisi oldu. Biz anlaşıyoruz bir şekilde. Arada küsüyor bana, açmıyor ekranlarını. Arada bir iki arıza veriyor falan ama birbirimizi anladığımızı düşünüyorum. Yani önceki biraz üzmüştü. Çok trip yapıyordu. Çok nazlıydı. Şimdiki daha böyle kanı kaynıyor. Daha iyi anlaşıyoruz diyebilirim. Arkadaşım mesajın devamında işte eski kasa Tesla'cıdan şikayeti havalandırması, işte koltukta havalandırma yok falan. Ya bir de biz insanoğlu çok şeyiz, doyumsuz. Para kazanma gibi yani. İnsan şu ara finans da bir acayip bir hale geldi. İşte fiyatları biz zam yapıyoruz ya sürekli. Adam yüz bin lira kazanıyor atıyorum aylık. Ben niye yüz elli bin kazanmıyorum diyor. yüz elli bin kazanıyor, iki yüz bin niye kazanmıyor? Tatlıcı bir müşterim bana şunu dedi. Abi biz dedi zam yapıyoruz dedi. yüzde beş koyuyorum kimse bir şey demiyor. yüzde on koyuyorum kimse bir şey demiyor. yüzde beş daha koyuyorum kimse bir şey demiyor. Geliyorlar diyor, ben para kazanmak istiyorum diyor. Yani ben daha fazla kazanmak istiyorum. Doğruya doğru diyor. Ben zam yapıyorum ama kimse de buna bir şikayet etmiyor diyor. Yani diyeceğim o ki dostlar, işte böyle bir ortam var. Herkes çok para kazanmak istiyor. Doyumsuz bir hale geldik. Arabada da böyle yani arabada koltuk soğutma yok. Keşke olsaymış. Ben iki bin dokuz yılında bindim Audi A dörtte koltuk soğutması vardı. iki bin dokuz yılında. Bakın koltuk soğutma olması gerekiyor. İyi olur ama yok diye de bunu hani aa, soğutma yok falan filan. Yani ısıtmayı bile kaç defa kullanıyoruz ki. E nerede yaşanamaz. Zaten elektrikli arabalar soğuk havaları hiç sevmiyor. Kışın özellikle çok söyledim. Menziller çok düşüyor. Tüge'nin arka koltuklarının açısı diz mesafesi TOGG'dan biraz daha iyi demiş. Bu durumun en net örneği B M W'nin beş kasası heybetlidir, iridir ama arkası o arabanın o kasaya göre çok küçüktür. O kasaya bakınca zannediyorsun ki süper havasını alacaksın. Binince bacak bacak üstüne atacaksın. Ama git bak o arabaya, öyle bir araba değil o. beş kasasına. Git arka koltukta. Ben zorlanıyorum oturmakta mesela. Önümdekinin koltuğu çekmesi gerekiyor. Ama üç kasasına bak. Daha kısa bir araba. Ama arka koltuğu daha iyidir. Çünkü arka koltuk açısı kalça kısmının tasarımı daha arabanın zemine yakın bir şekilde tasarlanmış, dizayn edilmiş. Dizlerin daha havada kaldığı için sen daha genişmiş bir havası alıyorsun. B M W üç kasasıyla beş kasası da böyle bir fark var. üçün arkası beşten daha geniş, daha kullanışlı oluyor yani net olarak. Bu da onun gibi bir durum galiba ama TOGG'da ben katılmıyorum. Yani TOGG'da öyle bir şey durumu yok. Bak cam tavanlısını alırsan, özellikle cam tavanlısını alırsanız iç hacmi gayet geniş oluyor. O cam tavanda neredeyse bir on santim bir daraltması var. Ona da dikkat edin. Ben bunun ikisine de bakınca cam tavan şeklinde o kıyaslamayı yapabildim. Cam tavanlısının içi daha geniş oluyor. Zaten sıfır faizle aslında arabayı yine reel olarak bir buçuk bir altı yüze satmış oluyorlar demiş bu arada arkadaşımız. Doğru söylüyor. Öyle satılıyor. Ben hep söylüyorum. bir altı yüz elliden sonra zam yaptılar ama yapamadılar yani. İşte kredilerle arabayı o rakamlara tekrar getiriyorlar. Bu arada ben iki doksan dokuzda kullandım. Ucuz değil yani. Ya iki doksan dokuz ama üç otuzda üç yirmiye kredi bulabiliyorsun yani. Bankalar verebiliyor şu an. üç elli ile veriyor falan. üç elli dokuzda veriyor. Gibi böyle çok wow bir rakam değil açıkçası. Hazar enerji sistem arızası çözümü bulmuşsun. Teşekkürler. Tabii kendimce bulduk. Motor kaputunu koymamışlar.
Bir dakika beğenemiyor falan filan. Neyse bir sürü bir şeyler var burada. Mesajlar valla yorumlar eksik olmayın. Birçok yorum okuyorum bazen. Gördüklerime cevap veriyorum. Bazısını okuyorum. Bazısı çok cevaba dayalı olmadığı için beğenip geçiyorum. Dünya kadar yorum var. Siz de takdir edersiniz ki hepsini cevaplamam çok zor oluyor. Yüzlerce binlerce yorum oluyor. Sağ olun ama ben çoğunu okumaya gayret gösteriyorum. Araç alma konusunda hala birçok kişi kararsız, kafasına atıp tutuyor. Bu araba güzel, ben tavsiye ediyorum. Ben ikinci defa aldıysam bir insan düştüğü çukura ikinci defa düşer miymiş diye hatta bana böyle bir mecazi anlamda yakıştırma yapanlar oldu. Ya ben öyle düşünmüyorum. Fiyat bandına baktığım zaman bu paraya bakın iki milyona, iki milyon diye düz toparlıyorum. iki milyon bu genişlikte, bu menzilde. Şimdi diyeceksin B Y D Seal U var. Ya zevk renk meselesi. Bendeki o TOGG'un ikinci ekranda T V veya YouTube açılıyor olması seyir anında benim için çok konforlu bir şey. Zamanla daha da düzelecektir. Bir de TOGG'u ben yakışıklı buluyorum falan. Gayet heybetli araba. B Y D Seal U'dan daha yakışıklı buluyorum. Ama zevk meselesi. Sen B Y D'yi seviyor olabilirsin yani. Bir de tabii ki bir milliyetçilik var içimizde. İsterim ki TOGG'u üreten kişiler de hemfikir olsun. Biz milliyetçi olarak davransın. E, firmanın amorti etme süresi işte beş senede amorti etmeyi planlamayıp on senede amorti etmeyi planlasın. O yirmi senede amorti etmeyi planlasın. Koca fabrika kuruldu. Umarım öyle olurlar. Herkes de, de ulaşımı kolay olur. Bir tane arkadaş demiş ya sen zenginlere hitap ediyorsun. Ya arkadaşım zengini fakiri yok bunun. Araba ucuz bir araba değil ama ben size şunu söylüyorum. Standart menzil şu anda koyun bir tane on dokuz inç jantla takınca standart menzilde üç yüz yirmi kilometre menzil değeri var. bir buçuk milyon alabiliyorsun yani. bir buçuk milyon sen koca arabayı alabiliyorsun yani. Uzun menzil hadi boş ver. Hadi cam tavanı sistemi de boş ver. Sen şu anda bir buçuk milyona kısa menzil, standart menzil. Jantını değiştir ama çünkü versiyon iki ile aynı duruyor. İşte cam kenar nikelajlarının farkı oluyor sadece. Gayet yakışıklı bir araba yani ne olursa olsun. bir buçuk milyona bu arabayı sıfır faizle, dört yüz milyon sıfır faizle alabiliyorsun. Eskiden sadece versiyon ikilerde vardı. Şimdi versiyon birlerde de var. O yüzden bence var mı bunun benzeri? Varsa söyle ya, bir buçuk milyona böyle bir araba. Daha menzili kısa. Sen bana diyeceksin ki I D dört var. Yok abi. I D dördün menziline baktın mı? O da aynı üç yüz kilometre gidiyor. İşte Peugeot'un E iki bin sekiz, E üç bin sekizleri var. TOGG standart menzil onlardan ucuz. Ya ben kıyaslama yaptığım zaman bana en mantıklı araba, dönüyorum dolaşıyorum yine TOGG olarak geldi. Yazılım problemleri hala var ama çok dert edecek şeyler değil. Kapat aç düzeliyor. Telefonumuz da bazen donuyor ki ben telefonu iki senede bir yenilerim. Ya dün dondu mesela. Şu telefon dün dondu. Ya on beş Pro Max kullanıyorum. Şu telefon dün dondu. Kaldı böyle, kapattım açtım. Yani dijital bir sektörde çalışıyorum ve o yüzden kullandığım cihazlar hep iyi ama hala bir sorun yaşayabiliyor son modellerinde falan olsa. O yüzden ben çok uyum sağlamaya gayret gösteriyorum diyelim. Bir de şu yapay zekanın yaptığı videolara bakacağım. Ondan sonra sonlandıracağım. Birkaç röportaj yaptırdım ben. En güzel röportaj şuydu.
What are your thoughts on the new Togg car?
It's very nice, but what I really need is a tractor.
Yani köylüye spiker diyor ki ya ne düşünüyorsun TOGG hakkında diyor hani. Köylü de diyor ki bana diyor traktör lazım diyor. Aslında güzel. Tabii ben yazdım biraz bunu.
TOGG hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
TOGG iyi görünüyor ama bana çok politik geliyor. Arkadaşlarım Serkut Aycan ve Ilıksu bir tane aldı ve çok memnunlar. Belki ben de alırım, kim bilir.
Ya yapay zekayla da işte bu kaslı arkadaşımız, sporcu arkadaşımızın böyle bir yorum olmuş. Ilık suyla Serkut Aycan almışlar, biliyorlarmış. Bunu yapay zekadan komutlarla yapıyorum.
Sizce TOGG arabamız nasıl?
B M W'yi severim.
Ben sadece Mercedes ve Audi kullanıyorum.
Bak şurada B M W'yi severim diyen kim mesela?
Severim.
Ben sadece Mercedes ve Audi kullanıyorum.
TOGG severim.
Ben sadece Mercedes ve Audi kullanıyorum.
Spiker söylüyor yine onu.
Başka marka olmamalı. Bu arabayı anlatan Okan Tuzcuoğlu'nu dinleyin.
Ha burada öyle bir metin yazdı. Hepsi zaten gülüyor sonunda. Bakalım bura.
We should just get Toggs, avoid all this hassle.
You know what? I'm ordering one right now.
No, I'm ordering it first. <laughs> No, you fuck off.
TOGG'un yeni kasası bir modeli var da gizli gizli. Ben dedim ki burada bir galeride otomotiv firmasında geçsin. Bir serviste geçsin dedim bu konuşma. Hani dedim ki işte ya bırak artık biz bu arabalarla uğraşmaya gidip birer tane TOGG alalım falan diye konuşsunlar. Sonra biri desin ki hani ya ben sipariş veriyorum bile. Hayır önce ben vereceğim gibi böyle bir şey yaptım. Gibi böyle bir şey yaptı. Ya bazı Türkçe bazı İngilizce yapıyor, onu anlamıyorum yani.
Should we buy a Togg to avoid these car problems?
I'm ordering one now.
No, I am. <laughs> Fuck off.
Diyor ki şu an sipariş veriyorum diyor. Bu da yine serviste ama bu servisteki arabalar TOGG değil. Ya bir de bilgisayarda şu şey var. Bayıldım geçen gün. Yapay zeka videolarından sonra göstereceğim. Şimdi sıralama yaptım. Şu.
Built in Turkey, competes globally. Unmatched safety.
Yani bu TOGG'u böyle bir tasarım yapmış kendince.
This is Built in Turkey, competes globally.
Türkiye'de üretiliyor ve bütün dünya pazarında gibi.
Unmatched safety. This is the future.
Gelecek TOGG. TOGG'u da böyle tasarlamış bu videoda. Ya bu araba M G oldu bilmiyorum. Resmen M G'yi yaptı. Bunu da paylaşmıştım zaten. Dedim ki TOGG'u al, Türkiye'nin otomobili. Referans görüntü de veremiyorum. Yani bu Veo üçte yaptım bunu. Transform yap dedim. Bir türlü TOGG'u tutturamadım yani. En yakını var. Bunu bu şekilde yaptı işte bir Transformers. Ama M G yaptı. Evet. Ha bak, bak dostum, bu TOGG'un elli yıl sonraki tasarımı. Logoya bak. Bak logo sanki TOGG şöyle bir logosu vardı. Bak bu şöyle bir hale gelmiş. Ama transform oluyor, milleti korkutuyor. Kling A I'da yapmıştım bunu da. Çok başarılı bir tasarım oldu. Tabii arkadan bir Transformers çıkıyor ama biraz milleti korkutuyor galiba. Hoşuma gitti. Kling A I bu konuda iyi çalışıyor.
This.
Process. I am a family man.
The biggest reason I chose T O T ten X is its robustness
T O T ten X yani TOGG T on X. Bu da bence olabilecek bir tasarım yani. Bu da bence TOGG'un biraz Mercedes vari olmuş. E, TOGG'un sonraki tasarımları olabilir. Belki sekiz X olur, altı X olur, belki yirmi X olur, bilmiyorum.
Every journey begins with trust.
Ya bu M G değil ama
And every trust is built on strength.
ama güzel bir tasarım olmuş yani bu arabada.
Every journey begins with trust.
TOGG tasarımcıları, bak bunlardan örnek alın. Bugün yapay zekalara iki komut veriyorsun, sana ta araç tasarlıyor.
Every trust is built on strength.
Ya ben şunu beğendim. Bence bu güzel bir hatchback otomobil olabilir. Tamam, biz transform kısmında değiliz ama güzel bir hatchback otomobil olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Tasarımları beğendiniz mi? Bunları aslında bir topluluk kısmında numaralandırıp bir oylamaya sunalım. Bakalım hangisini beğeneceğiz.
T O G G T ten X.
T on X.
Drive with confidence.
Bak abi, bu tasarım da çok şık. Bence çok güzel oldu. Bu tasarım da belki TOGG'un on sene destekler bittikten sonraki tasarımı olabilir yani. Bakar mısın?
T O G G.
Ya bu kadar ekran çok büyük oldu. Şu ekranı biraz küçültelim gibi olabilir. Abi <laughs> ne bağırıyorsun? Şu ana kadar gerçek TOGG'a en yakın tasarım bu. Doğru değil mi? Yani sadece üst fardaki sinyal kısımları sarı olsaymış gerçek TOGG diyebilirdim yani. Muazzam olmuş. Resmi Gemini'de, ChatGPT'de de yapmış oldum. Resmi yaptıktan sonra Kling A I'ye hareketlendirdim. Ve şimdiye kadar TOGG'un gerçek tasarımına en yakın tasarım bu oldu bence. Ha bak bu çok güzel işte. Bak şurada durduracağım. Bak bu çok güzel bir tasarım abi. Bu da mükemmel bir hatchback otomobil oldu.
We are the future, innovation spark, Turkey's pride shining in the dark. Watch us trans.
Ki bize de bir kutlama mesajı var. Hani bayram geldi falan, bize bir kutlama yaptır falan gibi. Sonuna güzel müzik eklemiş. Güzel bir tasarım.
Watch us trans.
Abi buna da hayranım. Bak bu da gerçekte olabilecek bir tasarım. Yani şu anda TOGG altı X olur, ne bileyim sekiz X olur, TOGG X olur, Tek X olur. <laughs> Logo da TOGG X olmuş. <laughs> Neyse. Tasarım çok şık ama. Bunlar da yapay zeka. Bu da Veo ile yapmışım bunu. Tasarım da çok...
Built in Turkey, competes globally.
Bunu sona sakladı. Bu favorim. Full ekran çünkü.
Unmatched safety.
This is the future.
Direksiyonu da sağa atmış. Biraz Kıbrıs mantığına gitti. Direksiyon da sağa atılmış.
Built in Turkey, competes globally.
İleride yaparız. Başka ülkeler için biliyorsun direksiyonlar trafik
Unmatched safety.
This is the future.
trafik seyrine göre şeritler bazı ülkeler ters olduğu için direksiyonun yönü de değişecek. Siz nasıl buldunuz? Ben çok beğendim bu tasarımı. Bir de beğendim elektrikli otomobil Murat yüz yirmi dört'e E yüz yirmi dört diye kim yaptıysa eline sağlık, çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Peynir ekmek gibi satar vallahi şu araba bir çıksa. Ha bir de bayramda biliyorsunuz bin liraya iki bin liralık şarj hediyesi verdiler. Bir de üstüne tişört verdiler. Tişört hediye ediyorlar. İşte o tişörtlere bakıyorum. Mesela benim aldığım Double X Large'a da çok güvenemedim. üç X Large da uzun kollarda vardı. En pahalısı da onlardı zaten ama pahalılığından değil, olmaz diye düşünerek size kısmını bile ölçtüm. Gene anlamadım. altmış falan yazmışlar. Hani omuz, göğüs, beden falan neyse. Ben çok güvenemedim. Biraz da oversize giymeyi severim o tip kıyafetlerde. O yüzden üç X aldım. üç X'te sadece uzun kolda vardı. O da en pahalısıymış. bin iki yüz elliymiş normal fiyatı. bin lira ödedim. iki bin liralık şarj aldım. Üstüne de bir de tişört seçtim.
Artık videolarımızda o tişörtle çekeriz diye düşünüyorum. Video çekerken artık hava çok sıcak olmazsa veya içinde klimayla falan TOGG'un tişörtüyle çekeceğim de. Abi şunu anlamıyorum. Bak dedim ya, marketing problemi var. Ya insanlar niye TOGG logolu tişört alsın? Yani bilmiyorum dostum, sen alıyor musun? Alıyorsan söyle de ben de çok merak ediyorum. Yani tişört, Lagos, polo yaka falan. Yani TOGG logolu tişört niye? Ve ucuz da değil. Hani ne bileyim bir Avva'nın sattığı fiyattan satıyor yani. Abi niye? Tamam belki çok kaliteli bir ürün yapıyor olabilirsin ama abi dur bismillah ya, sen otomobillerini yap önce. Tişört tekstil sektörüne bir girme ya, bana çok garip geldi. Muhtemelen tişörtü de satılamadığı için, talep görmediği için işte böyle kampanyalarla eritilecektir diye düşünüyorum. Ben aldım. bin liraya iki bin liralık şarj hediyesi cebime koydum. on beşinde bitiyor, yani pazar günü bitiyor. Bu videoyu belki izlediğinde bitmiş olacaktır. Bir de tişörtüm gelecek. Ne zaman gelir bilmiyorum. Bakalım sen aldın mı? Bu hediyeyi aldın, kullanabildin mi? Tişörtü seçtin mi? Sen de paylaşsan sevinirim. Neyse bayramda konuşamadık ama umarım iyi geçmiştir. Sorunsuz bir yolculuk yapmışsınızdır. Paylaşımlarınız olursa sevinirim. Arabayla uzun yolda bir şey yaşadınız mı? Bir sorunlarınız oldu mu gibi gibi. Bizler de merak ediyoruz. Hep beraber öğreniyoruz. Başka videoda görüşürüz dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.